Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Onu uzun zamandır video atmıyorum. Bekleyenler için özür dilerim. Bu arada yılbaşı güncellemesi geldi oyuna. Cuma veya cumartesi günü yeni video kesinlikle gelecek. O video 20 dakika falan olacak. Şimdi hemen şey yapıyorum. Oynaya tıklıyorum. Yeni etkinlik arkadaşlar. Hediye talanı diye bir etkinlik. Hadi girdim şimdi arkadaşlar. Girdim ya şimdi arkadaşlar. Burada bu yeni bir etkinlik. Bilmeyenler için bak şu üstünde durduğum şey var ya arkadaşlar. Hediye kutusu. He, o hediye kutusu nu alıp bir yere götürmemiz gerekiyor. Kendi yerimize. Şimdi onu almak için saldırıyoruz. Arkadaşlar bu arada bana Max çıktı. Arkadaşlar video atmadım Brawl Pass aldım diye. Lu Brawl Pass'ını almadım ama. Arkadaşlar getirdim. Ben getirdim. İlk defa ben getiriyorum. Veya ikinci kez mi ne? Bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada Dünya Kupası'nı izlediğim için şöyle bir emoji de verdi bana oyun. Öldürelim hemen. Arkadaşlar videonun başlığını buldum. Hediye talı, hediye işte etkinliğin adı kralları. Hediye talı kralları videonun başlığı olsun. Aa arkadaşlar yeni karakter. İnanamıyorum. Çekil. Hangi al bizimkine. Arkadaşlar götürdük. Şimdi kazandık. Ben bunu Max'de çok iyi oynuyorum. Max de bana 2 hafta önce çıkmıştı mega kutudan. Mega kutu mu küçük kutu mu? Arkadaşlar aynen hediye talanı kralları olsun videonun başlığı. Bir sonraki videomuzda yeni gelen karaktere, ücretsiz gelen karaktere bakacağız. Ama ondan önce de bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdi dalıyoruz arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar öldüm. Şimdi arkadaşlar yüzümü göstermiyorum. Yılbaşına kadar 100 abone olursak yüzümü göstereceğim. Eski videolarımdan bakabilirsiniz ama o eski yüzüm. Yani bayağı bir geçti. Büyüdüm artık. Yani yüzümün değişikliğini görmek istiyorsanız kanalım yılbaşına kadar 100 abone olursa yapacağım. Arkadaşlar, niçin saklandım? Ölüp takımı zor duruma düşürmek istemedim. Hayır arkadaşlar. Attılar be. Arkadaşlar, şimdi hemen özel gücümü açtım. Gidiyorum. Aman aman aman. Ah. Arkadaşlar, bu arada Max'in canı çok az olduğu için pek iyi iş çıkaramıyorum ama bu haritada iyi gidiyor Max. <clears throat> Yani bu haritada Max'iniz varsa Max kullanın veya Spike'ınız varsa da Spike kullanın. Leon falan da olur. Bilmem, Amber'iniz varsa kesinlikle Amber kullanın. Çünkü babam arkadaşımın telefonunda Amber var. Çok on numara oynuyor. Yani bu haritada Amber çok iyi gidiyor arkadaşlar. Bir de Max. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Var ya bu Surge olmasa arkadaşlar, bu arada ben Colette'in özel kostümünü de Colette'li de aldım. Onu gösteririm az sonra, Colette'le oynarız. Neden video çekemedim? Arkadaşlar, koronadan dolayı bayağı bir video çekmem azaldı. Yoksa her gün takır takır video atıyordum ama bu korona yüzünden bir şey yapamadık. Neyse, yarın video gelir mi veya bir gün sonra yarın yani veya iki gün sonra video gelir mi bilmem. Kaybettik arkadaşlar. Hep kazanacağız diye bir şey yok. Tabii ki de. Neyse. Devam diyelim de benim görevim var çünkü devam de 10 kere diye ben 5 kere yapacağım şimdi bunu dediğim için. Kaybettik. Kaybetmek de var. Kazanmak da var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Arkadaşlar, bu arada Brawl Stars'ı seviyorsanız ve bu Brawl Pass sezonunu aldıysanız abi ben aldım yazın.
Ben de bu şekilde veya like atın. Kaç like gelirse Brawl Stars'ı o kadar kişi yüklemiş derim ben de. Türk olarak. Türk sayısını göstermiyor çünkü ne kadar Türk yüklemiş diye. Hadi lan Erik. <clears throat> Haydi Erik. Arkadaşlar çok iyi attı o golü ama. Neyse arkadaşlar, ben en baştan başlatacak diye bir şey yapmadım. Savaş topu zannettim bunu. Arkadaşlar ben bu haritayı çok sevdim ya. Max çok iyi oynuyor burada. Ama topu götüremiyorsun Max'le. Ya nereye kullanıyorsun ultini? Arkadaşlar. He, bu arada yeni gelecek karakter için yarın veya öbürsü gün video çekersem Brawl Talk'ı izleyeceğiz arkadaşlar hep beraber. Brawl Talk'ın gizemlerine bakmamız için benim 200 abone olmam gerekiyor. 200 abonede Brawl Talk'ın bütün gizemlerini göstereceğim. Bütün gizemlerini. En ufak bir detayını bile kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Neyse şimdi daldık adamlara. Yes! Erik adamsın. Arkadaşlar Erik'in de kupası bayağı bir azmış lan. Arkadaşlar şimdi bakın dediğim gibi 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan diyor. O yüzden tekrar oyna yapacağım. Arkadaşlar videoda çıkmak isteyeniniz varsa yorumlara yazsın. Kendi kodunu, profil kodunu. Arkadaşlık isteği atarım. Veya kendi kodumu da atarım size. <coughs> Açıklamada atarım belki. Belki ama. Büyük ihtimalle atmam ama. Arkadaşlar bu yeni karakteri sakın almayın ha. Bak yanımdaki karakter. Öldü şu anda şuradaki karakter. Şuradaki karakter az önce göstereceğim. Arkadaşlar bakın bu. Bunu sakın almayın şunu. Çok az vuruyor ya. Hiç tercih etmiyorum. Genelde ben bütün karakterleri tercih ederim ama bu çok kötü ya. Böyle bir güçsüz bir karakter görmedim. Max bile ondan daha güçlü. Max tabi güçlü arkadaşlar. Ha arkadaşlar ben hani Surge aldım. Nani'den güçlü diye bir videom vardı benim. Ya orada ben Nani Surge'nin annesi dedim. Aslında Max Surge'nin annesi, orada karıştırdım isimlerini.
Neyse şimdi hep beraber kanca beraber anca beraber daldık buraya. Lan ne adamsın sen de Rosa ya. Hızlandırdım yeni karakteri. Onun ismini bilmiyorum, okumadım. Hiç o karakterin ismini. Öldüm. Arkadaşlar Rosa şimdi girer. Bir sonraki videomuzda ya şeye bakacağız ya da Brawl Talk'ı izleyeceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu video trendlere girerse ne yapacağım biliyor musunuz? Trendlere girerse bu video hile yapacağım arkadaşlar. Efsanevi çıkarma hilesi. Like atın o yüzden trendlere girsin. Babam kullandı o hileyi. <clears throat> Yaptı, ben kullanmadım. <clears throat> Ama taktiği biliyorum, ben söyledim babama. Yine açtığım hesapta arkadaşlar yine kaybediyoruz. Bu ne? Ben karakteri değiştireceğim. Kaybettik arkadaşlar. Ya bu karakter yüzünden, hep bunun yüzünden, bu dede yüzünden kaybediyoruz ya. Çıkış lan. Görev mörev istemiyorum. Ah çok az kaldı. Ya görev değil, karakter. Ha arkadaşlar bakın benim Colette'im var 9 seviye. Göstereyim mi ya? Göstereyim mi arkadaşlar size ya? Hadi gösteriyorum arkadaşlar. Çok merak etmişsinizdir nasıl oynuyorum ben Colette'i diye. Hadi bakalım. Like atmayı, bildirimleri açmayı ve kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Vur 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 vur. Kurtulduk. Arkadaşlar ben bu Colette'i iyi oynuyorum ya. Bakayım bakayım bakayım. Şöyle sana bir uçalım. Uçalım sana. Hop hop. Uçalım. Ah arkadaşlar ama bayağı bir döktük oraya. Barley kaldı sadece orada. Ya ne yapıyorsun game ya? Arkadaşlar bu arada kulübümüz yok şu anlık. Ben kulübü açmıştım ama orada çok küfür edildiği için kapadım o kulübü. Çok küfür ettiler birbirine, kapadım o kulübü. O mesajları görmek istemiyorum. Görmek bile istemiyorum. Ölün lan gıcıklar. Gıcık. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Arkadaşlar. Şimdi vuralım bunlara. Of. Arkadaşlar bu arada Cuma veya cumartesi günü dediğim gibi karakteri göstereceğim size. Hatta alacağım onu. Ücretsiz karakteri. Yani çok güçlü bir karakter. Lex'ten izledim ben zaten. Lex'in kanalından. Lex yazarsanız L X. X'i I harfi yok. <clears throat> Anladınız siz beni, Lex yazın. Çıkar o zaten. Onun kanalı. O yeni gelecek karakterle <clears throat> bütün karakterleri vs attırıyor. Burada arkadaşlar biraz hasta olabilirim. Neyse. Al, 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 al. Hasta değilim arkadaşlar. O benim balgam var çok da. Arkadaşlar şimdi dalın dalın haydi. <clears throat> Girin. Girin arkadaşlar. Lan! Lan oğlum. Arkadaşlar ekiple video gelmesini istiyorsanız bu videoya 70 like gelirse yapacağım. 70 like ama. 40 değil, 80 değil, 70. Tam tamına 70 like gelirse yapacağım. Ben demiştim ne yapacağım? He, aklıma geldi. Neyse. Arkadaşlar kaybediyoruz galiba yine. Neyse, Colette'i gösterdim. Ondan sonra Barley'i alacağım. Yani sırf merak edenleriniz var diye Colette aldım. Yoksa ben Colette'i kullanmam hiç bu haritada. Bu haritada Colette pek iyi değil. Hatta hiç iyi değil. Ne pek ya. Pek değil. Hiç değil abi. Pek değil. Hiç iyi değil. Bu haritada. Haydi! Haydi! Türk'ün gücü adına girelim lan. Ay, kendimi zor tuttum küfür etmemek için. Bu nedir ya? Çok gıcık oldum. Maç bitti beraber. Colette işte hem iyi hem kötü arkadaşlar. Hemen şöyle alıyorum. Arkadaşlar burada ben bir ay içinde bayağı bir elmas kasmış olacağım. Ve o elmaslarla şeye, nerede o? Dynamike'a kostüm alacağım. Yılbaşı kostümü. Onu kesinlikle alırım. Bir dahaki veya yakındaki videolarda görürsünüz. Aldığımı, çok güzel bir kostüm.
Michael arkadaşlar, hep şuradan vuracaksınız bak. Kimse gelemiyor, gördünüz mü? Amber'i bile yenerim böyle. Bu şekilde. Bu da size bir taktik olsun. Gideceksiniz hiç yaklaşmadan. Bakın gördünüz mü? Amber'i bile öldürdüm. Şöyle ben aslında Dynamike'ı iyi oynamıyorum. Bu haritada bayağı bir iyi gidiyor. Girmeyin körler ya, kör. Lan Amber, ulan Amber, ulan Amber. Öl lan. Sen de öl. Bilerek oraya attım. Leon görünmez oldu ya, oradan gelebilir diye düşündüm. Ulan Amber, ulan Amber. Nedir senden çektiğim? En sevmediğim karakter Amber. En nefret ettiğim. Ama kullanmış olarak en iyi Amber yani. İstediğim karakter Amber. Ya bırakın lan bizim kutumuzu. Koruyun lan kutuyu. Ben buradan bombalayacağım onları. Gelemezler, gelemez. Yakacaklar, ben de yanabilirim. Arkadaşlar bu arada tere ile beni kendimi karıştırdım. Ha arkadaşlar bu arada yeni bir savaşçı gelecek. O ücretsiz savaşçının yanında. Brawl Talk'ta öyle bir şey demişlerdi galiba. Hatırladığım kadarıyla yeni bir tane karakter daha gelecek. 11! 11! Arkadaşlar çok sinir oluyorum. Siz de Amber'e sinir oluyorsanız arkadaşlar like atın. Like atın ki ben de anlayayım. Bu Amber'e gıcık oluyormuş. Anlayayım arkadaşlar. Siz şey yapmazsınız. Nasıl anlayayım ben? Hı? Yorumlara da yazabilirsiniz. Başlayacağım böyle işinde ağzına da burnuna da. Böyle işin ağzına da burnuna da sıç. Neyse. Arkadaşlar video bu kadar mı olsun? Neyse bu video bayağı bir uzun olacak arkadaşlar. 20 dakika falan tutarım ben videoyu. 18 dakika olmuş. Bayağıdır Gale almıyorum. Bakayım nasıl oynuyorum ben bu Gale'ı. Arkadaşlar. Şöyle. 18,5 dakika olmuş. Güzel.
20 dakika tutarım herhalde. Veya 30 dakika falan tutarım ben bu videoyu. Yüklemesi biraz zor olacak ama ya bunun kanala. Neyse arkadaşlar ya. Boş verin. Buradan birileri bunu götürürken de tuzağına yakalanırlar. Hediye kutusu kalır. İyi olur. Bir an hacker zannettim lan. İki tane Leon'u görünce kopyaymış. Ya keşke. Tam Dynamike'lık oldu şimdi ama. Hay ben senin ağzını burnunu kırayım. Nasıl biçim sözdü o? Neyse arkadaşlar girelim. Arkadaşlar belli ya, kaybedeceğiz bu maçı da. Bu maçı atalım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ya bu arada arkadaşlar, neden kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden kanalıma abone olmuyorsunuz? Adam he kaçtı zannettim. Ona canı gitmiyor. Ne oldu bu adama ya? Leon! Yıldız gücümü kullanıyorum. O yüzden her vurduğumda yavaşlıyor. Bitti arkadaşlar. Yani bir dakika, 20 dakika doldu ya.
Slow and steady wins the race.
Hoşça kalın. Ve hoşça kalın ve bay bay. Ho ho.